Hadi anlat.
Sor o zaman.
Hadi anlat.
Merhabalar efendim, iyi günler. Selimiye'ye hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nereden geldiniz?
Aydın'dan geldik.
Yakınımız zaten.
Tabii canım.
Anlatmaya gerek var mı o zaman? <laughs> Burası Selimiye efendim. Kafa dinleme, kitap okuma, ailenle huzur bulacağın bir yerdir. Thank you very much for everything.
Cennet gibi bir yer. Siz ne iş yapıyorsunuz burada?
Like paradise, hiçbir iş.
Öyle mi? Geziyoruz.
Bazen sıkışan olursa tercümanlık yapıyorum.
Tamam, güzel.
Keyfime bakıyorum.
Tamam, videolara katılıyoruz işte böyle, değil mi?
Saygılar, teşekkürler efendim.
O zaman abone olsunlar, söyle.
Tabii, nereye abone olacaklar?
Nereye Gitsek kanalımızın adı.
Nereye Gitsek kanalımıza lütfen abone olunuz.
Teşekkür ederim.
Saygılar, iyi günler efendim.
Görüşmek üzere. Oo, oo. Kanalıma abone olmazlarsa böyle delireceğim gitgide ben. Aa, buradan çıkış yok, bu okul kapalı. Arkadaşlar, Selimiye'deyiz. Size Selimiye'nin çarşısını gezdirelim dedik bu videoda. Şöyle küçük bir gezi yapacağız. Buradaki kafelerden, restoranlardan, butik otellerden bahsedeceğiz. Çünkü aslında Selimiye'de öyle çok büyük oteller yok. En büyük otel diye bahsettikleri 35-40 yataklıymış. Onun haricinde tamamen pansiyon ve butik otel şeklinde. Çok güzel kafeler var. Gerçekten denizin kenarında. Akşamüstü böyle oturup kahvenizi, biranızı, içeceğinizi alıp çok rahat böyle keyif sürebilirsiniz. Ayrıca bu geldiğimde fark ettim ki aslında çok güzel restoranlar da varmış. Nasip olursa bir gün onu da deneriz inşallah. Hadi başlayalım çarşı turuna. Arkadaşlar burası gündüzleri plaj olarak kullanılabiliyor. Bu kenardan denize giren insanlar oluyor. Akşamları da buralar restoranta dönüşüyor ya da kafeye dönüşüyor. Çok meşhur şeyleri var, yiyecekleri. Özellikle burada bir tatlıcı var. Umarım oraya gideriz. Tatlıyı kendileri bulmuşlar. Çok eskiden beri kendileri yapıyorlarmış. Abiden de hikayesini dinleriz zaten. Çok meşhurlar. Gelirseniz deneyin. Küçük bir plajı, sahili var bu şekilde arkadaşlar. Sanıyorum yine özel plaj. Sevdiniz mi Selimiye'yi? Arkadaşlar lütfen desteğinizi esirgemeyin. Abone olun, videoları beğenin. Şimdiden teşekkür ederim herkese.
Bir şey diyeyim mi? Sanırım burada ilk müzikli beach burası. Yani tamamı sessizdi. İlk defa müzik duydum bugün. Çok aşırı bir kalabalık yok. Sanırım akşamüstü olduğu için. Ay şuranın güzelliğine bakar mısınız? Sıcağın bağrında şunları yürütüyorum diye suratlara bakın. <laughs> Öbürü de saklanıyor. Bahsettim ya arkadaşlar, bu sahil boyunca böyle burası. Gündüzleri beach, akşamları restoran, kafe. Arkadaşlar yani şu incecik yoldan bayağı gittik ama bir arka sokağa geçemedik bir türlü. Her yer beach, her yer otel, kafe, restoran. O yüzden bu yoldan geri dönüyoruz şimdi çarşıya ulaşabilmek için. Arkadaşlar Selimiye'nin çarşısına başladık. Böyle butik dükkanların olduğu, güzel renkli sokakların olduğu bir çarşısı var. Şimdi size mekanları göstereceğim biraz. Hediyelik eşyalar satın alabileceğiniz yerler var. Tamamen el yapımı olan tatlıları, dondurmaları, içecekleri var. Gittikçe göreceksiniz hepsini. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar sanırım çarşı kısmını bitirdik. Zaten çok küçük bir çarşısı vardı. Şimdi burada bir tatlıcı duyduk. Gidip birinden tatlımızı yiyelim bakalım. Arkadaşlar biz böyle bir yerde çilekli bir limonata istedik. Bize bu geldi. <laughs> Nedir? Bir de adam diyor ki içerken alttan bastırın da dökülmesin. <laughs> Kenan çevir öyle durmasın Allah aşkına. Evet hadi bakalım bunu söyleyen kişi bir içsin görelim. Hayır. Buyurun Şevval Hanım. Şu muhteşem şeyi. İnsan bunu içmeye kıyamaz yalnız, sanat eseri bu. Korumaya alınmalı. Sergilerde sergilenmeli bu. Bunu herkes görmeli.
Taşları ağır.
<laughs> Yaşlanınca ben.
Suratları bak suratları.
Bu ne ya kardeş?
Heh. Dalga geçiyorlardı limonatayla. Bu bir limonata.
Limonların atası abi.
Bardağı alttan tutar mısın?
Yerken dikkat ettirmesi o yüzden tutup çekiyorsunuz, limonata dökülüyor. Bak ben tutmasam
Senin hayatımızı kurtardın.
valla limonatanın hayatını kurtardım.
Sen onu öyle tut Kenan, Şevval içerken.
Çabuk ye, zor tutuyorum. <laughs> Gücüm kalmadı. İşte bu pis esprileri başka yerde yaparsın. <laughs> Dediğim şey buydu işte o gün abi. Bak şu kadar şekeri kattık, suyun seviyesi yine aynı.
Şeker ışıktır.
En sonunda buzullar eridi.
Koca şeyi ne hale getirdiniz ya.
Gördünüz mü?
Arkadaşlar serinlemek için oturduğumuz kafeden ayrılıyoruz. Çok küçük yani bir sokak kadar daha bir çarşısı kaldı. Orayı da size gösteririm. Saat ilerledikçe çarşıda biraz daha kalabalıklaşıyor zaten arkadaşlar. Çok mantıklı değil mi sizce de güneşten korunmak için?
Kaptanımızla vedalaşalım. Abi görüşürüz. Teşekkür ederiz her şey için. Görüşürüz. Sağ olun. Arkadaşlar Selimiye'nin çarşısı aslında burada bitti. Bu ileride de yine tekneler var. Biz de yavaş yavaş otoparka doğru gidiyoruz. Evet, görüyorsunuz yazıyı. Zaten altında da diyor ki Selimiye bir başka yer. Gerçekten burası bambaşka bir yer arkadaşlar. Bildiğiniz cennet gibi bir yer. Sessiz, sakin. Mavi ile yeşilin en güzel buluştuğu yerlerden biri. Mutlaka yolunuz düşsün. Aklınızda acaba gelsek mi diye bir soru işareti varsa mutlaka gelin görün. Biz çok eğlendik. Çok güzel bir gün geçirdik. Lütfen abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim herkese. Görüşmek üzere.